Yok.
Mikrofonu açtım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün abimle Granny oynuyoruz. Şimdi abim odayı kuruyor. Şöyle biz de girelim. Gelelim şuraya basalım. Bul abi.
Evet, geldim. Tamam.
Bu kim?
O adam çıkana kadar bekleyelim 2 dakika.
Tamam arkadaşlar, o adam çıkana kadar bekleyeceğiz maalesef ki.
Gel,
Evet, çıktı arkadaşlar.
Başlıyor.
Ve giriyoruz.
Hadi bakalım, başladık. Allah, direkt başladı. Sen nerede doğdun?
Ben burada.
Tamam.
Aynı yatakta doğduk.
Hayır, aynı değil, farklı yerler.
Hayır. Evet.
O çok iyi. Direkt ben penseyi buldum. Geldin mi odana? Biz bir önceki videoda arabadan kaçtık. Ondan bu sefer arabadan kaçmayacağız.
Ben nasıl şuraya bassam ki?
Bak onu ne yap biliyor musun? Bekle. Şunu alalım.
Eu estou te vendo.
Şöyle. Heh. Bekle şimdi.
Buraları böyle yapmak zorundayım. Çünkü böyle.
Tamam. İnşallah videoyu çıkar yani.
Sen neredesin?
Şimdi aşağı tamam. Allah gördük galiba. Saklan saklan.
Benim yanıma gelsene be.
Tamam, geldim.
I see you.
Nereye I see you? Ha, gördüm. Sakın çıkma ha, senin kapının önünde şu an. Araba parçaları işimize yaramaz.
Ne yapacağız? Şimdi benim yanıma gelsen.
Tamam, geliyorum.
Biz çok konuşmuyoruz değil mi?
Hadi gel.
Tamam.
Şuralara bakalım, şuralara. Yok, çıkmıyor buralardan bir şey ama olsun. Kapanın koyduğu yere bak ya, bizim bu kapanı şey yapmamız gerek. Bir eşya bulup da atmamız gerek. Dur. Çok kilit yere kapan koymuş. Kaç kaç kaç, geliyor, kaç.
Tamam ben onu çekeceğim şimdi kendime. Gel Granny.
Sen oradan git.
Geliyor. Bekle. Yanına geliyorum.
Gel.
Bekle bak ben buradan gidiyorum. Dikkatli Allah'a gidemedim. Bak şuraya gir Mehmet Yaz.
Nereye? Ben zaten oradayım ki.
Buraya. Ama dur şu an çıkmıyor. Nereden geliyor bu? Hızlı gel. Gel. Gel.
Lan sonunda.
Araba parçası çıktı gene. Onlar bizim işimize yaramaz. Gel buraya eşya düşürelim, buraya gelsin. Geliyor musun?
Hı.
Gel bakalım. Hadi aç orayı. Koş.
Araba garajına gidiyoruz. Araba benzini buldum. Şunu alsana.
Hayır hayır alma. Araba parçaları işimize yaramaz. Arabadan kaçtık Mehmet Yağız. Allah. Mehmet Yağız şunu şurada bir trolleyelim. Bekle gelecek şimdi.
Çok seviyorum ha bunu. Değil mi?
Hı. Şu arkadaki bizi görme müziği bir türlü gitmedi ya, değil mi?
Neymiş?
Bak şu anki müzik var ya bak.
Evet. Nasıl gitmiyor?
Bilmiyorum. Ha geldi geldi.
Nereden gelecek ki?
Bekle bakalım.
Oo, buradan gelecek.
Buradan bekle bekle bekle. Burada bekle ilk başta biraz gelsin kaç. Kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Nereden geliyor? Geliyor kaç. Bastım vallahi bastım çok. Gel gel şuradaki küçük tünele girelim. Buradakine girdim ben.
Ben de buradakini.
Tamam.
Sen
Sen orada bekle. Ben şuradan birkaç eşya alacağım. Sen istersen şu tarafları gez. Arkanı gez sen de.
gelmiyor. Bug'a girdi şu an.
Bir dakika. Şunu bir ayarlardan. Lan nasıl? Neyse. Bekle o zaman ben de böyleyim.
Bug oldu galiba.
Evet. Ya bu oyun da güzel de çok bug'lı ya.
Evet. Oradan geliyorsun, birbirine şey yapıyorsun. Oradan aşağı gidiyorsun. Orada Granny oraya takılıyor. Sabahtan beri orada geliyor.
Yani.
Değil mi? İki. Evet arkadaşlar.
Bir de bir doğduğun yerde yatağın altına saklansana bir.
Tamam mı?
Yatağın altına saklan bir.
Sen neredesin?
Saklan, yatağın altına saklan. Bekle şu ayarlardan. Ver şöyle.
Sen neredesin ki?
Bekle. Nerede Granny? Kaç oradan oraya gitme, gel. Gel gel yanındayım. Gel buraya gel.
İnelim.
İlerle.
Bak oralara, çekmecelere bak.
Çekmecelerde bir şey yok.
Hı.
Ha, burada silah parçası var. Yürü gidiyoruz. Oğlum baktım oraya. Sen ne bir daha giriyorsun bakıyorsun. Geliyor Granny.
<laughs> Son anda.
Bunu al eline.
Dur.
Aldın mı?
Al artık.
Hadi saklan. Gel. Ya orada değilim. Bak buradayım. Saklan artık. Granny geldi ya.
Çıkmıyor ki ses.
Al onu al. Atma. Geldi Granny geldi. Gitmesene oğlum, Granny geldi. Granny ya.
Burada duracağım.
Heh, tamam. Bak. Sen çok yavaş görüyorsun beni. Çıkma sakın.
Granny. Orada mı?
Yani. Gelir şimdi oraya.
Oraya geldiği zaman söyle, tamam mı?
Tamam bekle bakayım daha gitmiş mi? Temiz, çıkabilirsin. Gel. O şu an bak. Gel buradan. O şu an oralara bakıyor. Aman Allah kahretsin, şimdi yanımıza gelecek ya. Buradan çaktırma, görmedi bizi. Bak sakin ol. Hiçbir şey düşürme. Bak sakın düşürme, ölürüz. Gel.
Buradan içeri mi gireceğiz?
Sen gir bakayım.
Niye?
Gir.
Ölürsem senin suçuna.
Orada yok ki şu an Granny.
Ben de geliyorum.
Gel ben buraya saklandım. Al gözükmedim ben.
Sandıktan çık. Gel çıktım.
Bizim karpuz bulmamız lazım.
Buraya bir ses yapalım.
Hı.
Kaç. Kaç.
Lan gir. Hı. Sen neredesin?
Oğlum oraya niye geliyorsun ya?
Boş ver.
Allah ben oynuyorum o zaman. Şimdi gelecek Green senin oraya gelecek, sakın çıkma.
I see you.
Geldi. Gitti.
Şimdi üst katı çağırdım onu.
Üst kata gidiyor.
Evet. Tam saklandım.
Az değil mi? Buraya giremez değil mi? Hı. Giremez evet. Üst kat.
Tamam. Bu şu an benim yanımda. Kapan koydu. İnşallah şu araya girer. Tamam.
Geleyim mi?
Dur dur gelme yanıma.
Tamam.
Ben kaçıyorum. Kanka ben mutfaktayım. Galiba gelecek şimdi benim yanıma. Special key'i buldum. Granny her an buraya gelebilir. Shotgun parçası buldum. Pompalının son bir tane şeyi kaldı. Parçası kaldı. Neredesin sen?
See you.
Tamam gir oraya.
Burada mı? Burada değil.
Bodrum'a mı geliyor?
Bodrum'da değil. Kanka.
Tamam bekle sen yine de dur orada, tamam mı?
Tamam burada duruyorum ben.
Geleceğim şimdi yanına. Ben bir ses çıkar.
Drop. Drop.
Drop. Bırak demek.
Drop. Drop. Drop.
Tamam Granny gel.
Drop.
Ben bunu bir masada bir fakeleyeyim.
Oh be vallahi sıkışık. Ben bagaja ineyim mi?
Bagaja inme. Geri git geri git. Granny gelir şimdi yanına. Geri git.
Gel.
Ben diğer tarafa saklandım. Hedef şaşırtacağız.
Geliyor geliyor geliyor. Efsane arkada. Sıkacak. Salak kendisi şeyi düşürdü.
Tamam.
Dur.
Şimdi
Está você?
Tamam o buraya gelecek. Biz buradan kaçacağız.
tamam. Bak şu an bizim yani garaja indik. Garajda bir şey yok. Mutfakta da bir şey bulamadık.
Buraya geldiği an çıkacağız, tamam mı?
Tamam. Oğlum ne olacak şimdi oğlum? Hiçbir şey yeri açılmıyor ki.
Çıkabiliriz galiba.
Oradan gitme ya. Gel buradan gidelim. Gel gel gel.
Oradan gitmeyeceğim zaten. Oraya geliyor.
Gel. Diğer tarafa gönderdin değil mi onu?
Evet, o tarafa gönderdim.
Tamam. Gel.
O tarafa attım ama gitmiş midir bilmem.
Gider gider.
Geliyor.
Evet artık gel. Gel. Oğlum nerede bu şey peki?
Ben kaçar.
Diğer eşyalar nerede acaba? Gel lan Granny. Üst kata çıkacağız.
O şu an gitti değil mi oradan?
Yok. Sen kal orada. Gelir şimdi. Ha, geliyor. Sıfatına tükürdüğün geliyor. Gel. Ben şimdi bunu üst kata götürüyorum. Sen de aşağı katlarda bir şeyler yap, tamam mı?
Evet.
Şöyle geçelim. Oradan son kapan vardı ama. Kapanı koyduğu yere bak. Giderken hep gözün açık olsun, tamam mı? Buralara daha önceden hiç gelmedik. Tamam. Şimdi onu aşağıya göndersem mi?
Çıkayım mı?
Çık sen dolaş. Ama bak şuradaki zile basma sakın. Granny en üst katta.
Geliyor.
Yok yok. Şu an yavaş yavaş paytak paytak gidiyor.
Demek ki kaçmadım.
Aşağı geliyor ha.
Ananı ben buraya niye?
Bodrum'a in, bodruma in.
Destur, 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 destur.
Sen bir şey mi attın yere?
Evet.
Hı.
Burası neresi lan? Hiçbir fikrim yok. Masanın altıymış. Burası neresi peki?
Yok. Kapanı koyduğu yere bakar mısın? Evet, tamam.
O ne lan?
Canavar aktifleşti.
Her yere kapan koyuyor ya.
O buraya gelecek, tamam mı?
Tamam.
O buraya gelecek.
Bari elime şunu alayım. Ne olur ne olmaz. Biz buraya bakmış mıydık? Ha bakmış. Ha bak biz buraya bakmadık ki oğlum. Ondan da biz iyi eşyalar bulamadık.
<gasps> Yanlışlıkla zil çaldım. Salak Granny. Mal kafalı. Ben buradayım.
Tamam.
Birimiz geliyor, birimiz gidiyor.
Anahtarı bıraktı.
Granny üst part bir şeyde, üst şeyde.
İkinci katta mı?
Ve üçüncü.
Se você quer brincar de esconde-esconde?
Ananı geliyor, geliyor, geliyor. Tamam, saklandım.
Görmüştür bence o seni. Bence gördü. Evet. Gördü mü?
Görmedi. Engelli. <laughs> Bay bay.
Aga eşya yok ya. Doğru değil miyim?
Ananı geliyor, geliyor. Başlayacağım ama artık. Yokum ben. Yokum. Evet yokum.
Nerede?
Yokum şu an burada.
Senin odanda mı?
Evet yokum. Yokum ben.
Tamam sen onu üst katlarda oyala.
Çekendin.
Ben şimdi şey yapacağım. Bekle dur. Benim yanıma geliyor biliyorum. Ben Spider odalarında dolaşırken sen de burada Granny'yi oyala tarzı şeyler yap.
Salak salak. Salak Granny. Salak Granny. Alabilir miyim onu? Gördüyse. Gördüyse Allah canı. Bay bay. Gördüyse beni bay bay. Oğlum bunun kolları çubuk kraker gibi lan.
Bekle ben onu aşağı çağıracağım.
Tamam aşağı gidiyor. Gelirse söyle.
Şuranın tarafı. Hadi bir şey çık. Dur. Nerede bu örümcek? Örümcek de mal ya.
Nerede ya bu örümcek? Spider killed it. Örümcek mi öldürdü seni? Hı?
Evet.
Quer brincar de esconde-esconde?
Ya burada. Arkadaşlar gidiyor.